Amerikan Donanmasının Süregelen Etik Sorunu. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde F B I, Amerikan iki bin on dokuz yirmi dönemi Deniz Kuvvetleri Komutan Yardımcısı emekli Oramiral Robert Burke'ü tutukladı. İlk kez tutuklanan Kuvvet Komutan Yardımcısı. Suçu, makam gücünü kullanarak donanmanın bir eğitim projesinden yüz binlerce dolar kazanç sağlamak olan Burke, iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında Türkiye'nin sorumluluk alanını da kapsayan İtalya, Napoli'de bulunan NATO Güney Bölge Müşterek Kuvvetler Komutanlığı'ndan emekli olmuştu. Bir önceki görevi Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri Komutan Yardımcılığıydı. Önceden de pek çok yolsuzluk yaşanan Amerikan donanmasında Deniz Kuvvetleri Komutan Yardımcısı ve NATO Müşterek Kuvvetler Komutanı seviyesinde yaşanan bu ilk Amerikan yolsuzluk tarihine geçti. Cezaevinde tutulan Burke otuz yılla yargılanıyor. En geniş yolsuzluk ağı. Amerika Birleşik Devletleri donanma tarihinin en büyük ve organize yolsuzluk skandallarından birisi de iki bin iki bin on yılları arasında Pasifik yedinci Donanma Sorumluluk Alanı'nda Malezyalı G D M A isimli küresel deniz acentelik firmasının karıştığı Fat Leonard Francis davasıdır. Bu dava iki bin on üç yılında açıldı. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde yedinci filoda önceden görev yapmış altmış amiral dahil olmak üzere dört yüz kırk civarında donanma personelinin yargılanması devam ediyordu. Bu yolsuzluk ağı sürecinde acentelik çoğu karar verici ya da karar sürecini etkileyecek amiral ve subaylara yedinci filo gemilerinin liman ziyareti yaptığı yerlerde lüks otellerde kalma, pahalı ağırlamalar, nakit para ve eskort hizmetleri sağladı. Bunun karşılığında donanma bütçesinden otuz beş milyon dolar civarında şişirilmiş faturaların onaylanması, uçak gemileri başta olmak üzere Amerikan savaş gemilerini ticari çıkar sağlanacak limanlara ziyarete teşvik edilmesi ve bazı durumlarda hassas bilgilerin temini sağlanmış, Washington Post gazetesi söz konusu skandalı Amerikan donanma tarihindeki en büyük yolsuzluk olarak nitelemişti. Silahlı kuvvetlerde cinsel taciz sorunu.
Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nde bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren kadın erkek eşitliği politikası sonucunda her kuvvete yoğun kadın personel alımı yapıldı. Bu durum günümüze kadar artarak devam eden silahlı kuvvetlerde cinsel taciz sorununu ortaya çıkardı. Sadece iki bin yirmi üç yılında Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nde resmen kayda geçen sekiz bin beş yüz on beş cinsel saldırı yaşandı. Kayda geçmeyenler bilinmiyor. Bir örnek verilirse iki bin on iki yılında yapılan bir ankete göre silahlı kuvvetlerde yirmi altı bin askeri personelin sözlü saldırıdan tecavüze kadar değişik tarzda cinsel tacize uğradığı tahmin ediliyor. Tacizlerin çoğunluğunun rapor edilmeyişinin ana nedeni olarak korku ve intikam beklentisi gösteriliyor. iki bin on bir yılında Newsweek dergisinin yaptığı bir araştırmaya göre Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nde bir kadın personelin cinsel tacize uğrama olasılığı savaşta silahlı bir çatışmada öldürülme olasılığından daha fazlaydı. New York Times, iki bin yedi yılında yaptığı bir araştırmada Irak'ta iki bin üç yılında başlayan Irak'a Özgürlük Harekatı'nda savaşan Amerikalı kadın asker personelinin yaşadığı travma sonrası stres sendromunun bir nedeni savaş ise en az onun kadar önemli olan diğer bir nedenin cinsel taciz olduğunu ortaya çıkarmıştı. Savaşa katılan kadın personelin yüzde on beşi tecavüz dahil değişik tipte cinsel travma yaşadıklarını belirtmişlerdi. Amerikan donanmasının karnesi. Donanmada kapsamı ve sonuçları ile en büyük etkiyi yaratan cinsel taciz skandalı, Eylül bin dokuz yüz doksan birde Las Vegas'ta bir hafta süren Amerikan deniz havacılarının yıllık Tailhook toplantısında yaşandı. Tailhook skandalı, donanmanın içinde bulunduğu ahlaki çöküşü ilk kez kamuoyu ile tanıştırdı. Tailhook skandalı birinci Körfez Savaşı'nda Irak karşısında büyük zafer ilan eden Amerikan uçak gemisi pilotlarının şımarıklığının ve dokunulmazlığının cinsel saldırganlığa dönüşümünün tipik örneğiydi. Kendi silah arkadaşları olan pilot kadın subayların dahi cinsel tacize uğradığı Tailhook Partisi'ne Donanma Bakanı Garrett'ın katılması ve yaşananlara Bahriye'nin gelenekleri arasında yaklaşımı ile müdahalede bulunmaması skandalın çapını sergiliyordu. Bu olay kamuoyuna sızınca büyük bir soruşturma açılmış ve donanma büyük itibar kaybı yaşamıştı.
Donanma Bakanı ve bazı amiraller istifa etmiş, pek çok pilot ihraç edilmişti. Bu konuda bin dokuz yüz doksan beş yılında çok kapsamlı Fall from Glory, The Men Who Sank the U S Navy, Şöhretten Düşüş, Amerikan Donanmasını Batıran Adamlar başlıklı kitabı yazan araştırmacı gazeteci G. Uscita, Amerika Birleşik Devletleri Donanması tarafından istenmeyen adam ilan edildi. Kitabı donanmada yıllarca yasaklandı. bin dokuz yüz doksan yılında da Amerika Birleşik Devletleri'nin en itibarlı okulu olan Annapolis Deniz Harp Okulu'nda da kadın öğrencilere cinsel taciz, aşağılama, bir kadın öğrencinin erkekler tuvaletinde saatlerce pisuvara zincirlenmesi gibi ya da bazı öğrencilerin Maryland'de lüks otomobilleri çalıp parçalara ayırıp mafyaya satması gibi son derece aşağılayıcı skandallar yaşanmıştı. Günümüzde de Annapolis halen askeri okullar içinde cinsel tacizlerin en yoğun yaşandığı okul olmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında Amerikan Harp Okullarında yaşanan yüz yirmi iki taciz olayının yarısı, altmış bir tanesi Annapolis'te gerçekleşti. Bu sayı iki bin yirmi birde otuz idi. Nükleer denizaltıda taciz. iki bin on dört yılında ortaya çıkarılan ve yargıya taşınan bir skandalda Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer balistik füze denizaltılarından U S S Wyoming'de geçmişti. Gemi personelinden on iki kişi, gemide görev yapan altı kadın personeli duş kabinlerine yerleştirdikleri kameralar ile on ay boyunca gözetleyip görüntülerini kaybet-, kaydetmiş ve bu görüntüleri gemide paylaşmışlardı. Dünyanın en gelişmiş nükleer denizaltı filosuna sahip Amerika Birleşik Devletleri donanmasının U S S Wyoming gibi tek başına pek çok ülkenin değil nüfusunu yok etmek, coğrafyasını değiştirebilecek termonükleer ateş gücüne sahip nükleer balistik füze denizaltısındaki etik değerlerin durumunu görünce endişeye kapılmamak elde değil. Amerika Birleşik Devletleri donanmasının en seçkin birliğinde görev yapmak üzere özel sınavlarla ve liyakat sistemiyle yetiştirilen gemi personelinin kendi silah arkadaşlarına bu tip bir davranış sergilediği bir psikososyal ortamda düşman ya da rakip statüsündeki ötekilere neler yapılabileceğini kestirmek pek de zor değil.
Görevden alınan komutanlar. Amerika Birleşik Devletleri donanmasında Tailhook skandalından sonra cinsel tacizlere sıfır tolerans politikasına geçildi. Her sene ciddi sayıda personel görevden alındı. Örneğin sadece iki bin on üç yılında on altı gemi komutanı çoğunluk cinsel taciz nedeniyle görevden alınmıştı. Bazı durumlarda en itibarlı görev yerlerinde olan komutanların cinsel taciz yaptıkları ortaya çıktı. yirmi üç Nisan iki bin on dört tarihinde dünyanın en ünlü hava akrobasi takımı olan Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nin Blue Angels takımının komutanı Albay G. McWhorter emrindeki kadın askerlere cinsel taciz nedeniyle görevden alınmıştı. Amerikan sahil güvenliğindeki skandal. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi iki bin yirmi yılında başlattığı bir soruşturma ile Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik Akademisi'nde bin dokuz yüz doksandan iki bin altıya kadar kadın öğrencilere tecavüz dahil yüz altı cinsel saldırı vakasını ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bu olayları örtbas ettiğini ortaya çıkardı. iki bin yirmide soruşturma başladıktan sonra yeni kurbanlar cesaretle şikayette bulundu ve iki bin yirmi üç Nisan ayına kadar iki yüz altmış üç kişi daha dilekçe verdi. Halen soruşturmalar devam ediyor. Yolsuzluk ve ahlaksızlık artışının başlangıcı. Donanmada yolsuzluk ve ahlaksızlık dozu özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası Reagan döneminde arttı. Reagan, neoliberal kapitalist sistemin neokonlaşması paralelinde sırasıyla Ford ve Carter dönemlerinden farklı şekilde Amerikan Silahlı Kuvvetleri'ni geçmiş ile kıyaslanamayacak şekilde büyük, büyütmeye odaklandı. İktidarı kazanmasında en önemli argümanı Başkan Carter'ı İran rehine krizini yönetememekle suçlaması ve iktidara geldiği takdirde rehineleri kurtaracağını vaat etmesiydi. Nitekim rehineleri İran'la anlaşarak kurtardı. Reagan, askeri endüstriyel kompleksin yani siyasetçiler, askerler ve savunma sanayi firmalarının oluşturduğu yapının tam aradığı başkandı. Vietnam yenilgisi sonrası dibe vuran savunma sanayi ve ordunun itibarını yeniden yükseltecek eski Hollywood yıldızından daha iyisi bulunamazdı.
Reagan döneminde İran-Kontra skandalı başta olmak üzere pek çok usulsüzlük ve yolsuzluklar yaşandı. Reagan, Silahlı Kuvvetleri Büyütme Projesi'nde önceliği donanmaya verdi. John Lehman isimli otuz sekiz yaşında bir eski deniz hava pilotu, neokon siyasetçiyi donanma bakanı yaptı. Lehman, bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen yedi arasındaki yedi yıllık süreçte donanmada İkinci Dünya Savaşı'nın Nimitz, King, Halsey, Spruance gibi amirallerinin kurduğu geleneksel yapıyı ve gelenekleri yok ederek büyük bir tasfiye yaptı. altı yüz gemi programı ile Amerikan yakın tarihinin en kapsamlı gemi inşa programını başlattı. Bunu yapabilmek için Sovyet donanmasının oluşturduğu tehdidi kullanarak Kongre'den çok büyük kaynakların donanmaya geçmesini sağladı. bin dokuz yüz seksen yılında donanma bütçesi kırk dokuz milyar dolar iken bin dokuz yüz seksen dört yılında yüz iki milyar dolar oldu. Soğuk Savaş bittiğinde ve Sovyet donanmasının durumu ortaya çıktığında Lehman döneminin tehdit değerlendirmelerinin büyük çapta abartıldığı anlaşıldı. Ancak gerek yeni gemi inşa programları, gerekse başta Tomahawk füzeleri olmak üzere yeni silahların askeri endüstri tarafından üretim hattına koyulması Lehman'ın bir neokon olarak görevini yaptığını ispatladı. bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılan Tailhook Partisi'nde bakan olarak kamuoyuna açık alanda cinsel faaliyetlerde bulunması itibarını zedeledi. Aynı dönemde ihalelerde kayırmalara gitmesi baskılara neden oldu ve bin dokuz yüz seksen yedide istifa etti. Lehman'ın otuz sekiz yaşında bir bakan olarak kontrolsüz, saldırgan, hesap vermez tutumu donanmada her seviyedeki personele kötü örnek oldu. Donanma bütçesinin artışı ana yüklenicilerle yüzlerce alt yüklenicilerin oluşturduğu savunma sanayi firmalarının Lehman ve yakın çevresindeki amiraller üzerindeki etkisi yolsuzluk kültürünün oluşmasında rol oynadı. Lehman gerçekte donanmayı Sovyet tehdidini abartarak beş yüz doksan iki gemilik bir seviyeye getirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedide Carter dönemi başladığında gemi sayısı dört yüz yetmiş yedi idi. Ancak Soğuk Savaş bin dokuz yüz seksen dokuzda bitince siyasiler donanmanın bu çapta büyüklüğünün gereksiz olduğunu, Lehman ve savunma endüstrisine yakın Amerikan Yüksek Komuta Heyeti tarafından kandırıldıklarını düşünerek donanmayı süratle küçülttüler. Bugün Amerikan donanmasının gemi sayısı iki yüz doksan altıya geriledi.
Amerikan Askeri Endüstrisi. Amerikan dış politikası ve savunma politikasının şekillendirilmesinde en önemli rolü oynayan yapı askeri endüstridir. Söz konusu yapıda savunma sanayi devleri, siyasetçiler ve amiraller, generaller iç içedir. Üst seviye amiral ve generallerin pek çoğu emekli olunca büyük savunma sanayi firmalarında çok yüksek maaş ve primlerle görev alırlar. Diğer yandan askeri endüstri hayatta kalabilmek için savaşa ihtiyaç duyar. Bitmeyen savaşlar Amerika Birleşik Devletleri yüksek siyasetinin ve jeopolitiğinin gereğidir. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri için kendisi dışındaki dünyada barış diye bir kavram yoktur. Dünya, Amerikan jeopolitiğinin devamı için sürekli kriz ve savaşlar yaşamalıdır. Bunu sağlamak için vassallar yani müttefiklere ihtiyacı vardır. Ayrıca üsler zinciriyle büyük bir donanma gerekir. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz kırk beş sonrası saydığım söz konusu alanlarda hedeflerini başarmıştır. bin dokuz yüz elli ikide savunma harcamalarının bugünkü dolar cinsinden değeri yaklaşık olarak üç yüz seksen bir milyar dolar idi. iki bin yirmi dörde gelindiğinde ise savunma harcamaları yaklaşık olarak sekiz yüz kırk bir milyar dolar seviyesine yükseldi. Halen Amerikan ekonomisi büyük borç yükü altında ve askeri endüstri ekonomiye silahlanma harcamaları üzerinden destek veriyor. O nedenle Ukrayna Savaşı'nın devam ettirilmesi, Tayvan krizinin kaşınması, Orta Doğu'da İsrail'in soykırımlarına göz yumulması sürekli savaşların dema-, devamı için şarttır. Sürekli tedavi gören bir hastanın iyileşmesinin önlenmesi gibi kendine has bir adada yaşayan Amerikan devleti, istilalara ve savaşlara uzak olmanın verdiği avantajla dışarıda sürekli savaş arayışına devam edecektir. Burada önemli olan dışarıda Amerikan çıkarları için ölmeye hazır halkların bulunmasıdır. Bugün için Ukrayna'da bulunmuştur. Tayvan, Filipinler, Güney Kore sırada beklemektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin asker kökenli başkanı Dwight D. Eisenhower, on yedi Ocak bin dokuz yüz altmış birde ulusa veda konuşmasında askeri endüstri kompleksi olarak adlandırdığı yapının tehlikeleri konusunda halkı uyarmıştı. Eisenhower, bu yapının sürekli bir savaş hazırlığı durumuna ve aşırı savunma harcamalarına yol açabileceği konusunda haklıydı. Sonraki başkan J F Kennedy bu konuda dersini aldı. Kennedy, güvenlik önceliklerini mali sorumlulukla dengeleme ve askeri sanayi kompleksindeki çıkar gruplarının kökleşmesini önlemeye çalıştı.
Kennedy, Sovyetler Birliği ile gerilimi arttırmamak ve nükleer çatışmayı önlemek için diplomasi ve silah kontrol çabalarını da destekledi. bin dokuz yüz altmış ikide yaşanan Küba krizinde eğer generallere ve askeri endüstrinin tavsiyelerine uymuş olsaydı, nükleer silah kullanımına onay verecekti. Kennedy'nin suikaste uğramasının nedenlerine yönelik tahminler arasında savunma sanayinin çıkarlarını zedelediği konusu da yer almaktadır. Bugün askeri endüstrinin frenlenmesi bir yana, aksine Amerika Birleşik Devletleri yönetimine hakim neokon siyasetçiler tarafından savaş kışkırtıcılığı ve küresel yangın teşvik edilmektedir. Pentagon, darphanede basılması on beş sente mal olan dolara sahip olmanın şımarıklığı ve rahatlığı içinde dünyayı ateşe atmaya devam ediyor. Öyle ki bu süreçte yapılan savunma harcamalarının takibini dahi yapamıyorlar. Örneğin ünlü Forbes dergisinin Aralık iki bin on yedide gündeme getirdiği gibi Pentagon on yedi yıl içinde, yani bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on beş arasında trilyonlarca dolarlık kaynağı belirsiz harcamalar yapmış. Aynı günlerde The Nation dergisinden Dave, Dave Lindorff, Pentagon'un devasa muhasebe sahtekarlığı ortaya çıktı başlıklı bir makale yazdı. Ancak bu yazı web sitesinden silindi. Silinen makalede iki bin on beşte altı buçuk trilyon doların bir kısmının kaynağını ortaya çıkarabilecek on altı binden fazla kayıt silindi. Pentagon'un yaklaşık iki virgül dokuz milyon personeli, on dokuz bin yedi yüz uçak ve iki yüz doksandan fazla gemi dahil ekipman ve silahlarının muhasebe kayıtları sorunlu ifadeleri yer alıyordu. Sonuç. Tarih göstermektedir ki bütün imparatorlukların çökme aşaması yönetim kademelerinde zevk, safahat, ahlaksızlık, yolsuzluk, usulsüzlük, çürümüşlük süreçleriyle başlar. Amerika Birleşik Devletleri yönetimleri Soğuk Savaşı kansız bitirmenin zafer sarhoşluğu ile tarihin sonunu getirdiklerini ve kainatta insan ırkının gelmiş geçmiş en büyük imparatorluğu olduklarını iddia ederek bin dokuz yüz doksanlar sonrası tüm dünyaya ekonomik ve jeopolitik paradigmalarını silah ve ateş gücüyle dayattı. Soğuk Savaş'ın ortak paradigması olan barış içinde birlikte yaşamak fikrinden ayrılarak ya benimlesin ya da karşımdasın fikrini benimsedi.
Söz konusu aşırı güven ve şımarıklık en üstten alta kadar çürümeyi de beraberinde getirdi. Çürüme ve yozlaşma bu yazıda verilen örneklerden de görüleceği üzere son otuz beş yılda azalmadı. Her gün artıyor. Yaşananlar birkaç çürük elma vakası olarak görülmekten ziyade patolojik bir sosyal psikolojiyi ve toplumsal ruh halini yansıtıyor. Bu yazıda kara, hava, deniz piyadeler ve özel kuvvetlerde yaşanan skandallar, yolsuzluk ve cinsel tacizler ve en önemlisi Amerikan askerlerinin ayak bastığı Irak, Afganistan ve Libya gibi yerlerde yerli halka yapılan işkence, cinsel taciz ve kötü davranışlara değinilmedi. Ancak kendi silah arkadaşına tecavüz eden, cinsel tacizde bulunan, nükleer denizaltıda duş alan kadın personeli gizli kameralarla filme çeken ruh halinin yabancı topraklarda esirlere veya zayıflara neler yapabileceği izahtan varestedir. iki bin üç yılında Irak'ta Ebu Ghraib hapishanesinde yaşananlar insanlık tarihinin kolay unutabileceği olaylardan değildir. Yakın zamanda dünya kamuoyunda uzun süre utanç ve hayretle takip edilen Jeffrey Epstein pedofili skandalına adı karışan Amerikan üst düzey siyasetçi ve devlet adamlarının varlığı da çürüme ve ahlaksızlıkta sınır tanımayışın eriştiği boyutu ortaya çıkarıyor. Sınır tanımazlık, kontrolsüz güç ve şımarıklığın bir yansıması da bugün Gazze'de yaşanıyor. Her gün onlarca çocuğun ve sivilin İsrail tarafından etnik temizlik maksadıyla öldürülmesinin naklen yayınlandığı bir ortamda İsrail'e Amerikan silah yardımının azalmadan devam etmesi, İsrail aleyhinde karar veren Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargıçlarının Amerika Birleşik Devletleri tarafından açıkça tehdit edilmesi, çürümüş benzer ruh halinin bir yansımasıdır. Daha da öte Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani demokrasi kalesi olduğunu iddia eden bir ülkede yeni çıkarılan bir kanunla Gazze Savaşı nedeniyle İsrail'i eleştirmek artık yasak. Son olarak I C C tarafından soykırım suçu nedeniyle mahkum edilen Netanyahu'nun insanlıkla alay edercesine Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin ortak oturumunda konuşmaya davet edilmesi şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri'nin soykırımcı İsrail hükümetiyle ortaklığının zirvesi olarak tarihe geçecektir.
Tüm bu yaşananlara rağmen Amerika Birleşik Devletleri'ni içimizdeki mandacılar hala demokrasinin kalesi, insan haklarının şampiyonu ve insan ırkının en gelişmiş modeli olarak görmeye devam ediyor. Ancak makyaj bozuluyor ve boyalar akıyor. Amerika Birleşik Devletleri artık ne bir model, ne bir rehber, ne de bir düzen kurucu olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nden iyi olan her şey tabii ki örnek olarak alınabilir. Ancak bu iyilikleri almak için kötülüklere ortak olunmamalıdır. Amerika Birleşik Devletleri dünya devletler ailesinin eşit ve normal bir üyesi olmalıdır. Bu, Amerikan halkının da refah ve mutluluğuna katkı sağlayacaktır. İçimizdeki mandacıları hatırlatalım. Mütareke döneminde de İstanbul'da işgalci İngilizler Türk halkına aşağı ırk muamelesi yaparken saray ve saraya yakın kesimler İngilizleri Tanrı'nın yeryüzündeki en güçlü temsilcisi olarak görüyordu. Ancak bir Mustafa Kemal çıktı ve Türk'ü tarihte olması gereken yere getirdi. Tarihin tekrar etme huyu vardır. O günler çok yakındır. Cem GÜRDENİZ.